Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te hesap etkinleştirme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. Binance uygulamasını açın, hesap bilginizi girin ve giriş yap düğmesini tıklayın. Hesabınız iki saatten daha kısa bir süre önce devre dışı bırakıldıysa hesap kilidini açmanız iki saati bulabilir. Eğer hesap etkinleştirme yani kimlik doğrulama gibi bir sorun yaşıyorsanız Binance'in web sitesinde canlı destek bölümü bulunmaktadır. Bu canlı destek bölümünden Binance'deki yetkili bir kişiye ulaşıp hesap etkinleştirme sorununu onu anlatarak çözüm bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.